Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle kremalı mantar çorbası pişireceğiz. Çorbamızın pişimine geçmeden önce kısaca malzemelerden bahsetmek istiyorum. Yaklaşık 400 gram kadar mantar. Marketlerde satılan paket mantarlar yaklaşık 400 gram zaten. 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı, 2 yemek kaşığı kadar un, 3 adet arpacık soğanı kullanacağım ben ama siz isterseniz 1 adet orta boy normal soğan da kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 adet 200 miligram krema kullanacağız. Bir tutam da maydanoz kullanacağız. Ne kadar isterseniz o kadar koyabilirsiniz. Çok da önemi yok. Bir tutam tuz, bir tutam da karabiber. Ve ayrıca toplam 5 bardak su ya da süt ilave edeceğiz. Damak zevkinize göre sütü ya da suyu fazla kullanabilirsiniz. Ne kadar süt ne kadar su kullanacağınız size kalmış. Ben yarı yarıya kullanacağım. Şimdi çorbamızın pişimine geçelim.